Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün bir Skywars oynuyoruz ve Games to Games adlı serverdayız. Umarım güzel bir oyun ve şu aşağıdaki chestleri toplayacağız. Arkadaşımın bilgisayarındayım. Her şey arkadaşımın. Gel bana güzel bir video çek dedi. Ben de tamam dedim de biraz oynaması zor oluyor. Neyse. Biraz oynaması zor oluyor. Ses de güzel çıktı. <laughs> İşte öyle yani. Oynaması zor oluyor. Abi ne yaptım ben öyle şöyle. Her şey arkadaşıma şu an. Üste çıkacağım. Her şey arkadaşıma şu an. Abi şu texture pack güzel ama şu hotbar kısmı mıdır? Çok değişik ya. Bu ağacın üstünde chest var mıymış? Bakayım. Yoktu sanırım. Aynen yokmuş. Ben bir ortaya gitmek istiyorum ama şöyle ya, of. Ok attı. Adamlar ok bulmuş ya. Şu an kasıyor bilgisayarı. Mouse'u da güzel değil yani. Ya mouse'u güzel de bana çok değişik geliyor nedense, anlamadım. Neyse. Umarım video çıkar yani. Biraz defansif oynayacağım. Video sıkıcı olmaz inşallah. Bir de bu tuş falan basmıyor. Eğilme tuşu. Aşağı düşüyorum. Kaç bayağıdır. 3-4 elde aşağı düştüm. Abi ben niye böyle bir şey yaptım? Şimdi ortaya gitmek istiyorum fakat abi şu abi vurdum mu? Vurdum mu? Lütfen vurmuş olayım. Evet, iki kişi kaldık. Şöyle abi inşallah tuş basar ya. İnşallah tuşu basar. Abi İnşallah tüm tuşları basar lütfen. Lütfen al işte. Abi yeter bak. Bu adam beni getirmez ki ortaya. İmkanı yok. Ben bir şey yapıyorum ben şöyle. Gel. Şöyle <laughs> ne yaptım ben? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kazma yapayım da. Şunları güzelce kıralım. Tamam. Şunu da alayım. Tamam, güzel. Şunu kır. Şunu da alayım. Kır, adam buraya gel. Hop. Adamı vurduk. Git bakayım yere.
Ekran parlaklığını açtım biraz. Gözüm görmüyor da. Evet, texture pack'i beğendiyseniz de unutmazsam aşağı koyarım. İsmini falan yazarım. Evet. Yazayım. Abi yeter ama bak. Nasıl ok sıkıyorsun sen öyle? Adada kaldım ha. Shift tuşu da basmıyor. Abi adam geliyor. Çok kötü oldu, çok kötü oldu bu. Abi yeter, nasıl vuruyorsun bak sen öyle küfür edeceğim ha. Nereden vuruyor bu adam anlamıyorum ki. Geldi geldi. Adam şu an yeryüzüne çıktı. Geldi. Gelme lütfen. Şu an bende yok. Bilmiyorum. Hadi lütfen yay olmasın. Abi o kaçıyor. O kaçıyor. Hayır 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 hayır. Shift tuşu bas lütfen. Yemek ye. Adam geldi. Tamam, güzel güzel. Şimdi gelemez ortaya. Hı, İnşallah gelemez. Tamam, güzel şeyler çıktı şu an. Gelme lütfen, gelme, ortaya gelme. Gelme ortaya, gelme abi. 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 Ortaya gelme lütfen. Lan korkmuyor bana. Uf, çok güzel şeyler çıktı, evet. Müthiş şeyler çıktı. O chest'i almam lazım. Almamış belli ki. Hop. Oo, bu adam. Kazandım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşçakalın.